Adana Kozan'ı ben çok severim. Kozanoğlu diye bir film vardı Yılmaz Güney'in. Adamı nasıl çıkar ha oradan, Kozan'dan. Bir tane adam var, Türkiye'nin en çok gülen adamıymış İstanbul'da. Ramada otelde denk geliverdik.
İstanbul.
Kardeşim sen nasıl gülüyorsun ya? Bir gül de görek bakalım.
<laughs> Mehmet Emmez İzmir'den selamlar. Çok seviyoruz. İstanbul'da ATV programına katıldık. Çok güzel günümüz geçti. Ona çok teşekkür ediyorum. Herkese böyle Mehmet amca gibi bir değerli bir dost amcaya nasip eylesin. <laughs>
Allah bu gülücüğünü hiçbir zaman yüzünden eksik etmesin sayın kardeşim.
Teşekkür ederim Mehmet amcacığım.
Seviyorum seni.
Biz de seni seviyoruz. Gönülden.
Kozan'a benden selamlar.
Korona öldürüyor. <laughs> İzmir'e bizden çok selamlar. Çok seviyoruz. Mehmet amcamızla beraber İzmir'e çok selamlar. Saygıyla sevgiyle hepinize gülümsüyoruz. <laughs> Mehmet amca bizi geçti.